Kar yar kar üstüne Derdim var dert üstüne Cellat boynu mursa Yar sevmem yar üstüne Kar yar Derdim var dert üstüne Cellat boynumu vursa Yar sevmem yar üstüne Amma ne Getirem. Arpa buday zamanı, ammanı namanı, halım yamanı, sen gelin getirem. Arpa buday zamanı Kar yağar ayazlanır Gün doğar beyazlanır Ben yarimi görmesem şu gönlüm marazlanır Kar yara yazlanır Gün doğar beyazlanır Ben yarimi görmezsem şu gönlüm marazlanır rastlanır ammane, in Halum Seni gelin getire Arpa buday zaman